Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün aslında başka bir video çekerken dedim ki neden benimle hazırlan videosu çekmiyorum. Hem tek marka makyaj yapacağımı söylemiştim bugün. Bence onu yapalım. Ee, şimdi maşamı ısıttım. Ee, saçlarıma başlayacağım. Vaktim çok yok. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi dakikam var. Hem bu arada saçım, makyajımı hepsini bir anda yapmam lazım. Çünkü işe yetişeceğim. İşte işe gitmeden önce <laughs> rutinlerim diyebilirim. Her zaman tabii ki böyle maşa falan yapmıyorum. Genellikle saçlarım düz olduğu için Dyson var biliyorsunuz bende. Dyson'la şöyle iki şekil verip gidiyorum. Ama dün maşa yapmıştım. Hoşuma gitti. Dedim bugün de yapayım. Öyle daha derli toplu duruyor. Dediğim gibi çok uğraşmadan yapacağım. Ve sonra tabii ki bunları açacağım. Bu şekilde düğüne gider gibi gitmeyeceğim. Sonra da tek marka makyajımı yapayım. Oradan da işime geçeyim. Saat ikide işim başlayacak. Şu an saat bir. Yaklaşık bir saatim var. Yolda çıkarırsam kırk beş dakikam falan var. Evde de sabah yapmam gerekenleri yaptım. O yüzden işte sofrayı topladım, mutfağı topladım, bulaşık makinemi çalıştırdım falan filan derken bayağı da bir iş hallettim. Neyse ben şunu hızlı hızlı yapayım. Ondan sonra son halinde zaten size göstereceğim. Maşayla işim bitti. Şunu kullanacağım. Bunu dün de kullandım. Acayip memnun kaldım. Hem bukleler bozulmadı benim saçlarım düz olduğu için. Şöyle bir iki pompa aldım elime. Ama tabii saçımı bir eğmem lazım.
Şimdi bunlar birazcık da düşer. O yüzden ellemeyeceğim çok fazla. Bu gösterdiğim ürünün böyle sabitleme şeyi de var. Isı koruyucu olarak da geçiyor. Elektriklenme önleyici falan olarak da geçiyor. Ben çok sevdim. Dediğim gibi. Bunlar zaten benim saçım hani düz olduğu için diyorum ya, düşüyor. O yüzden çok fazla ellemeyeceğim. Saçım bu şekilde kalsın. Şimdi makyaja geçelim. Ama makyajdan önce şu serumdan süreceğim. Bu da artık bitmek üzere. Bu arada buralarımda yine sivilceler <laughs> çıkmaya devam ediyor. Onları bir türlü önleyemiyorum. Öbürlerinin lekesini geçirdim. Şimdi bu tarafında çıktı. Ve sürekli elim orada olduğu için de kanatıyorum falan. İnşallah o da bir şekilde geçer. Şimdi serumumuzu sürelim. Evet, bugün tek marka makyaj dedik. O yüzden e, Beaulis'i seçtim. Geçen gün gratis indiriminden e, böyle Beaulis'in birkaç parça ürününü aldım. Ben daha önce e, eyelinerlarını kullanıyordum. E, birkaç kere de rimelini almıştım. Ondan sonra başka da bir şey almamıştım. Geçen gün arkadaşımla gittiğimizde şöyle bir ürün gördüm. Bu üçü bir arada. Bu şu alt kısmı şöyle göstereyim. Fondöten. Bugün bunu mu sürsek, başka bir Beaulis'in fondötenini mi sürsek? Bir de şöyle içinde de allık ve kapatıcısı var. Şurada da şöyle bir aynası var. Şöyle ürünü size göstereyim. Bu arada bunu ben çantamda taşıyorum. O yüzden <laughs> birazcık kirlenmiş. Devam edeyim. Ee, şöyle bir rujunu aldım. Bu ruju da çok beğendim açıkçası. Karanlığa mı geldi? Bu ruj da hoşuma gitti. Ee, sürünce zaten göreceksiniz. Klasik eyeliner'ı bunu zaten bilmeyen yoktur. Ondan sonra şu rimeli muhteşem. Bu ara bunu kullanıyorum. Daha öncesinde Maybelline falan kullanıyordum. Ee, <laughs> o da hala burada bu arada. Maybelline mi? Evet, Maybelline. Ama bugün dediğim gibi tek marka yapacağım için. Bir de şöyle bir ruju var. Ee, makyajın sonunda karar veririz hangisini süreceğime. Bu bildiğiniz fırçalı, öbürü de asansörlü bir ruj. Başka ne kullanacağım? Bu kadar herhalde. Ben zaten çok fazla e, makyaj yapmayı bilmiyorum açıkçası. <laughs> O yüzden de hani benden böyle olağanüstü bir performans beklemeyin. Yalnız e, ilk önce bir de şöyle bir e, şeyim var. Fondötenim var. Bunun bitmek üzereydi. Yedeğini de aldım. E, bunlardan biriyle yapalım bakalım. Başlayalım. Çünkü vaktim daraldı. Hızlı bir şekilde yapmam lazım. Şimdi yüzümü e, Beaulis'in bir kremi olmadığı için farklı bir markayla, L'Oreal'in bu galiba. Buna da bayılıyorum. Gece sürüp yatınca cildimi bebek gibi yapıyor.
E, bunu kullanacağım nemlendirmek için. E, serum sürünce benim cildim kuruyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum ya da herkesinki mi öyle. E, serumlarımı düzenli olarak kullanmaya çalışıyorum ama bu aralar yine birazcık e, cozuttum diyebilirim. Bazen çok e, şey oluyor, canım yapmak istiyor. Bazen de hiç yapmak istemiyor. Evet. Mis gibi olduk şöyle. Eğer bunu sürmezsem altı çok fazla dökülmüyor bu fondötende. Onu da söyleyeyim. Çünkü bir kere iş yerinde bunu denemek için merak ettim. Aldığım gün şey yapmıştım. Anlayın. Orada direkt krem sürmeden sürmüştüm. O zaman da beklediğimden daha iyi çıkmıştı. Şimdi hemen bunu sürelim böyle. Çok fazla sürmeyeceğim. Yalnız şu sivilcemin üstünü bir kapatayım. Heh, güzel oluyor sanki. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Süngerimi ıslattım, geldim, başlıyorum. Şimdi ilk aşama bitti. İkinci aşamaya geçiyoruz.
Bu arada ben
E, yok dedim ama şöyle bir e, şeyi var, anlayın. Ne deniyordu buna? Transparan pudrası var, <laughs> arkasından okudum. Bir de e, şöyle bir allığı var. Bunu da bitirmek üzereyim zaten. Yani birçok şeyim varmış. Hatta şöyle bir allığım da varmış. Bu üçünden birini tercih edelim bugün. Ama dediğim gibi çok konuşmamam lazım. Farım yok. Far yerine ne sürsem? Far çok fazla zaten kullanmıyorum. O zaman farımız olmasın mı? Olmasın. Yani hatırladığım kadarıyla Beaulis'in farı yok bende. Ee, şu kapatıcıdan azıcık sürelim göz altlarımıza. Şu üst kapaktaki.
Şimdi eyelinerımı düzgün sürmek istiyorum. Çünkü <laughs> eyeliner önemli. <laughs> Yamuk sürersem çok kötü oluyor. Hemen bunu hızlıca bir süreyim. Aynadan süreceğim bunu. Evet, en zor kısmını da hallettik. Bu gözüm birazcık benim sıkıntılı. Göz kapağım düşük. O yüzden de e, göz kapağına değiyor. Tam bir şey e, bulduramıyorum. Neyse. Şimdi şu allıktan sürelim. Bunu şöyle şöyle bir konduralım. Bir de böyle böyle konduralım. Çok yukarıdan oldu bu ya. Bir de ikinci şöyle yapalım ki otursun yerine. Bunu da allık fırçamızla dağıtalım. Şimdi sıra geldi rimele. Rimel mükemmel gerçekten. Şimdi fark edeceksiniz zaten kirpiklerimden. Akmıyor, bulaşmıyor mu da öyle bir güzelliği de var. Şimdi şunu da yine aynadan süreyim.
Şimdi e, rimel işimiz de tamam. Şöyle bir pudra şeyim var. Süngerim. Onunla da şöyle transparan pudrayla şuralarımızı bir sabitleyelim. Yoksa bunlar akşama kalmıyor. Şimdi galiba bir rujumuz kaldı. Şunu sürelim. Çünkü bu daha kalıcı diğerine göre. Zannedersem unuttuğum bir şey yok. Dediğim gibi çok fazla makyaj bilmiyorum. Ee, bildiğim kadarıyla size de böyle tek marka makyaj çekmek istedim. Yalnız şu tepemin şurası çok yapıştı. Onu fark ettim. Ee, saçımı yaptıktan sonra oraya şöyle bir krep atmak istiyorum. Krepe taram vardı ama kırıldı. O yüzden fön fırçasıyla şöyle atayım. Daha bu saça bir, bir kere daha böyle giyindikten sonra geçerim. Makyajım bu şekilde oldu. Gayet de güzel oldu. Sanki benim içime sindi. Ee, dediğim gibi farım yoktu. Olanlarla bu kadar yapabildik. Ee, bayağı da Beaulis marka ürünüm varmış. Onu fark ettim. Şimdi çok fazla konuşamıyorum. Çünkü işe <laughs> yetişmem gerekiyor. Saat kaç olmuş? Saat şöyle bakın. on üç otuz iki olmuş. on beş dakikam var. on beş dakikada da anca giyinirim. Ondan sonra da evden çıkarım.
Evet, son olarak kombinim böyle oldu. Üstüme şu montumu giydim. Genellikle bunu giyiyorum. Çok sıcak tutuyor. Boyu falan kısa diye tereddüt etmiştim hatırlarsanız aldığımda. Ama ben çok memnunum. Boyu kısa olsa da sıcacık tutuyor. Şöyle siyah botlarımı giydim. Ondan sonra siyah bir kot giydim. Siyah da değil, antrasit. İçimde boğazlı siyah kazağım var. Saçım, makyajım bu şekilde oldu. Ee, çantamda yine e, üstümle uyumlu, birazcık siyah gibi olduk ama e, şimdi evden çıkıyorum. Anahtarımı alayım. Ay, ışığı kapattık. Şöyle anahtarımızı da alalım. Unutmayalım evden çıkarken.
Ve e, bu da bir hazırlık videosu oldu. İşe giderken bu şekilde hazırlanıyorum. Yalnız biraz daha konuşursam işe geç kalacağım. Onun farkındayım. O yüzden ben acilen çıkayım, gideyim. E, kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi çok makyaj yapmayı bilmiyorum ama bu benim günlük rutin makyajım. E, saçım da aynı şekilde ya düz oluyor ya bu şekilde. Çok fazla toplama taraftarı olmuyorum anlayacağınız. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.